Bu parçamız üzerinde delik delme özelliklerine göz atalım isterseniz. 2,5 eksen menüsü içerisinde SolidCam birden fazla delik delme özelliği içeriyor. Bunlar basit delik delme diye adlandırdığımız normal delik delme menüsü, Multi-Depth Drill diye adlandırdığımız kademeli delik delme menüsü ve unsur tanıma özellikleri içerisinde yer alan delik tanıma özelliği. Şimdi biz öncelikle 2,5 eksen içerisinde komutlar içerisindeki normal delik delme komutuna göz atacağız. Diğer videolarımızda da diğer delik delme özelliklerini göreceğiz. Ben basit delik delme özelliğiyle başlıyorum. Menümüzü açtığımızda hemen sol tarafta 2B delik delme, 3D delik delme ve diş çekme olarak 3 farklı operasyon içerdiğini görebilirsiniz. Yine diş çekmeyi de ayrı bir videoda anlatmaya çalışacağım detaylı olarak. Öncelikle 2D delik delmeden başlayalım. Sonrasında farklı bir uygulama parçası üzerinde 3B delik delme özelliğine göz atalım. Burada öncelikle geometrimizi tanımlamamız gerekiyor. Geometrimiz deliklerimizin merkezini ifade ediyor. Ortamda bir katı model yoksa sketch açıp nokta koyarak da ya da koordinat girerek de delik merkezlerini oluşturabilirsiniz. Soldaki menüde bize sunulan birkaç seçenek var delik seçmekle ilgili. İlki örneğin ilk açtığınızda default olarak gelen çoklu pozisyon. Çoklu pozisyon nedir? Siz delik merkezlerini bir yüzeye dokunarak bu şekilde ya da deliğin kenarını seçerek ya da deliğin iç yüzeyine dokunarak oluşturabilirsiniz. Eğer dışarıdan gelen import bir dosyanız varsa ve bazen kenarlar kırık kırık gelebilir ya da yüzeyler kırık gelebilir. Bu tarz bir parçaya sahipseniz orada 3 nokta ile merkez bul komutunu kullanabilirsiniz. Buradaki delik merkezlerini sağ tıklayarak silebilirsiniz veya tümünü sil diyebilirsiniz. Örneğin 3 noktaya tıklayarak merkez bul diyelim ve şuradaki deliğimizin kenarına dokunalım. Fare imlecinizin yanında bakın yüzey üzerine geldiğinizde bir yüzey işareti, kenarı yakaladığınızda ise bir çizgi, yani kenarı yakaladığınızı ifade eden bir çizgi görebilirsiniz. Bu ifade belirdiğinde noktaya tıklayarak bu şekilde kenara dokunabilirsiniz. Bu üç noktadan geçen bir daire oluşturarak merkez noktasını otomatik olarak bulacaktır. Bunun dışında pozisyonu tıkla komutu kullanabilirsiniz. Burada yine hemen alt tarafta bakın bir menü açılacak. Dilerseniz bunun aracılığıyla X, Y, Z koordinatlarını girebilirsiniz. Örneğin şöyle 0, X koordinatımız olsun. Y'de 20 olsun. Z'de ise yine 0 olsun. Enter dediğinizde bakın ikinci delik koordinatı, yani şu kısım bizim girdiğimiz X'de 0, Y'de 0, X, Y'de 20 ve Z'de 0 koordinatında oluşturuldu. Z burada çok önemli değil. Herhangi bir değer girmeyebilirsiniz. Ancak X ve Y koordinatını girerek Enter tuşuna basabilirsiniz. Bunun dışında pozisyon tıkla komutuyla mouse'da herhangi bir yere dokunduğunuzda yine o noktayı sizin merkeziniz olarak kabul edecektir. Ben bunları siliyorum.
Tabii şuna dikkat edelim isterseniz. Burada herhangi bir radyüse dokunduğunuzda bu radyüsün merkezini de bulacaktır aynı şekilde. Ancak bulmadığı durumlarda hemen alt tarafta yer alan, bunu çoklu pozisyon haline getiriyorum. Şunu kaldırıyorum. Oraya dokunarak şimdi bulduk. Çoklu pozisyon aktifken bir daire merkezine dokunduğunuzda merkezi bu şekilde bulacak. Ancak yay merkezine dokunduğunuzda bakın bulmayacak. Eğer bu şekilde bir yayın merkezini bulmak istiyorsanız hemen alt tarafta yer alan yaylar dahil komutunu işaretlemeniz gerekiyor. Şimdi gelip radyüse dokunduğumuzda o merkezi işaretlediğini ve bulduğunu göreceksiniz şu şekilde. Bir diğer seçim yönteminde ise bunları filtrelemek isteyebilirsiniz. Belli bir çaptakileri bulmak isteyebilirsiniz. İsterseniz bir de ona bakalım. Bakın hemen alt tarafta yarı çap ile diye bir seçenek var. Eğer yarı çapınızı biliyorsanız buraya yazarsınız. Örneğin sadece 2 olanlar, sonra gelip yüzeye dokunursunuz. Şu an bulmadı. Ben örneğin bunların çapını bilmiyorum. Yarı çap ile dokunup deliğin kenarını seçiyorum. Şu şekilde. Pardon, bunlar herhalde hepsi bir de çekilmiş olduğu için şöyle tıklayalım. Bakın bunun 12,5 olduğunu söylüyor. Onay verdim. Sonrasında gelip yüzeye dokunursanız sadece o çaptaki merkezi bulacaktır. Şunlar bir de açılmamış delikler olduğu için isterseniz bir de bunları deneyelim. Bunların yarıçapını da bilmiyoruz. Yarıçap ile diyorum. Arkasından gelip bakın şu üst kısımda daire yay tıklayarak ya da 3 nokta ile merkezi bularak seçeneğini yine kullanma şansınız var burada. Ben geliyorum şunun daire çapına veya iç çapına dokunuyorum. 1.65 olarak buraya ekledi. Daha sonrasında gelip yüzeye dokunduğumda sadece 1.65 yarıçapa ait olanları bulacaktır. Bunun dışında bir yüzeye dokunduğunuzda hepsi aynıymış sanırım. Örneğin şuraya dokunalım. Bakın bu kısımdakileri bulmadı. Çünkü burada girmiş olduğumuz yarıçaptan farklı bir delik ortaya çıktı. Ben şimdilik bunları kaldırıyorum. Biz sadece tüm daireler diyelim. Biz sadece şuradakileri örneğin delmek istiyoruz. Bu üç deliği seçelim ve onay verelim. Yine dediğim gibi alt tarafta koordinatlarını görebilirsiniz. Burada geometri kısmında düzelt komutu göreceksiniz. Parçanızı işledikten sonra eğer herhangi bir sapma görürseniz ölçüm sonuçlarında bazen kaydırmanız gerekebilir delik merkezlerinizi belli bir oranda. Bunu yapmak için katı modelinizde bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Bu kısımdan X ve Y koordinatında dilediğiniz delik koordinatına tıklayarak istediğiniz oranda kaydırabilirsiniz. Örneğin bu grubu 5 mm, bu deliği 5 metre kaydırayım. Şurada noktayı görebilirsiniz. Seçtiğiniz nokta sarı olacaktır. Örneğin ikinci grubu Y'de 5 mm kaydırayım. Bakın burada gördüğünüz gibi farklı offsetler tanımlama şansınız da var. Bu girdiğiniz değeri hepsini uygulamak için hepsini uygula komutuna tıklayabilirsiniz. Ben şimdilik 0 yaparak uygula diyorum.
Takım belirleyeceğim. Diğer menülerle aynı takım sayfamız. Burada delik delmeye ait takımlar da gördüğünüz gibi alt kısımda yer alıyorlar. Matkap diyelim. Yine delik çapını bilmiyorsanız imleci çap kısmına getirip kenara dokunabilirsiniz. Program otomatik olarak seçecektir. 3.3 şeklinde bunu belirledi. Ben direkt olarak bunu seçiyorum. Burada şunu göstermek istiyorum. Takım bilgisi bölümünde ilerleme değeri olarak artık Z'i kullanacağız. Delikler arası geçişlerde G0 hareketlerini kullandığımız için XY ilerlemesinin bizim için çok bir anlamı yok. Dolayısıyla Z ilerlemesi bizim delme ilerlememizi oluşturuyor olacak. Buna da dikkat etmekte fayda var. Gelelim seviyeler kısmına. İşin üst düzlem dediğimiz şey deliği delmeye başlayacağımız seviyeyi ifade ediyor. Diğer menülerde olduğu gibi. Örneğin ben buradan itibaren delmek istiyorum. Delik derinliği değerimiz. Bunu da parçanın alt tarafı olarak seçelim. Şuraya kadar delmek istiyorum. Bakın burada bir kademe olduğunu göreceğiz. Belki fazla aşağı inmek isteyebiliriz patlatmak için. Şimdi burada iki tane seçenek olduğunu görüyoruz. Takım ucu ve tam çap şeklinde. Bunu şöyle gösterebilirim. Takım ucu dediğimizde tam merkez noktaya göre buradaki derinlik değerini algılayacaktır. Tam çap dediğinizde takım uç açısını hesaplamaya katmadan patlatabilmek için daha fazla aşağı inecektir. Örneğin ben şu değeri 0 olarak değiştireyim. Derinlik değerim de 10 mm olsun. Ve bunu takım ucu olarak seçiyorum. Öncelikle hesaplayıp bir G kodu alayım. G kodu üzerinden görelim ne yapacağımızı. Döngü içerisinde takım ucunu seçtiğinizde Z değerinin bakın direkt olarak 10 mm olduğunu görüyorsunuz. Yani burada girdiğimiz değerin birebir aynısı. Peki biz o deliği patlatmak istersek ve tam çap olarak çıkmasını istersek o zaman G kod değerimiz ne olacak? Program takım uç açısını da hesaba katarak daha fazla aşağı inip o deliği patlatmaya çalışacak. Bakın takım çapımız 3.3'tü. Oradaki açı değerimizi 118 derecede hesaba katarak bir hesaplama yaptı ve 0.9 mm daha fazla dışarıya çıkması gerektiğini hesaplayıp buraya yazdı. Tabii bunu yapabilirsiniz. Bunun yanında dilerseniz şunu da yapabilirsiniz. Delta sayfasına gelerek eğer alt tarafta herhangi bir problem yoksa DC, mengene, fikstür, bağlama portu gibi eksi 2 mm fazladan aşağı in deme şansınız var. Bu seçenek tamamen size kalmış. Ben bunu 0 olarak değiştiriyorum. Teknoloji sayfasına geldiğimizde hemen sol tarafta sıralama seçenekleri bizi karşılıyor. Eğer çok fazla delik deliyorsak sıralama mantığını müdahale edebiliriz. Ancak burada olduğu gibi 3 tane deliğimiz varsa varsayılan sıralamayı, yani buradaki deliklerin delinme sırasını varsayılan olarak kullanabilirsiniz. Mesafe seçtiğinizde en kısa mesafeyi bularak delikler arasında geçiş için program geçiş yapmaya çalışıyor. Ya da dediğim gibi çok fazla delikle uğraşıyorsanız gelişmiş seçeneğini kullanıp buradan doğrusal ve dairesel delik delme seçeneklerinden bir tanesini tercih edebilirsiniz. Profilinize uygun olan hangisi olacaksa. Ben şimdi bunu varsayılan olarak bırakıyorum. Diğer tarafta ise en önemli şeylerden bir tanesi delik döngü tipi. Nasıl deleceğiz? Örneğin G81 seçtiğimizde direkt delik delme döngüsünü ifade ediyor. Bizim için bir defada girecek ve çıkacak. Ancak gagalamanı delik delmek istiyorsanız hemen döngü üzerine tıklayıp G83'ü tercih edebilirsiniz. Burada delik delme menüsü içerisinde kılavuz operasyonu da yer alacak. Bara, rayba gibi operasyonlar da yine döngü içerisinde yerini alacak. Buradaki döngü isimlerine müdahale edebiliriz. Buraya döngü de ekleyebiliriz. Örneğin ters kılavuz döngüsü gibi bu kısma eklenme şansı var. Ben G83'te gagalamak istiyorum. Bu yüzden bilgi kısmına dokunup bakın şuradaki aşağı adım değerine gagalama payımı giriyorum. 2 mm olarak bu değeri girdim. Şimdi G kodu aldığımızda hesapladıktan sonra kodda G83 döngüsünü ve bununla birlikte Q değerini, yani gagalama payının da yazıldığını görebilirsiniz. Farklı kontrol üniteleri için burada farklı döngüler karşınıza çıkacaktır. Örneğin Siemens'te Cycle 83 gibi yazabilir. Heidenhain'da Bor 200, 207, GEV 207 gibi farklı döngüler karşınıza çıkabilir. Kontrol ünitesinin kendi özelliğine göre. Burada da bunları görme şansınız var. Şimdi aynı deliklere kılavuz çekeceğimizi düşünürsek delik delme operasyonu ile menüyü kopyalıyorum. Bu sefer geometriyi değiştirmeyeceğim tabii. Aynı delikleri kullanacağım için takımımı değiştireceğim. Buradan bir kılavuz ekleyeyim. Diş takımı. Bu metrik 5 olsun. Hatve değerim 0.75 olsun. Takım bilgisi kısmında kılavuz için uygun devir ve ilerlemeye girebilirsiniz. Ben şu an tamamen afaki değerler giriyorum. Örneğin 500 girdiğinizde Fanuc sistemi için bunu hatve değerinizle çarparak Z ilerlemesi kısmına yazdı. Bakın bu kısmın pasif olduğunu görebilirsiniz. Buraya sizin müdahale etmenizi istemiyor program. Devir değerinizi değiştirdiğinizde buradaki değerin de otomatik olarak değiştiğini göreceksiniz. Aynı zamanda seviyeler kısmına da dokunmadım şimdilik. Aynı zamanda döngü tipinde de tapping'in seçili olduğunu görebilirsiniz. Kılavuz takımı seçtiğinizde delik döngü tipleri içerisinden tapping'i de otomatik olarak seçiyor yazılım. Yine kılavuzda da gagalama kullanmak istiyorsanız buraya gagalama değerinizi yazabilirsiniz. G kodumuzu tekrar kontrol edelim.
Evet, şimdi ise G84 döngüsünün burada yer aldığını görebilirsiniz. Şimdi bu menüdeki 3B delik delme özelliğini kullanmak istersek burada ne yapacağız? Bunun için farklı bir parça açayım ve onun üzerinde göstereyim. Mevcut CAM parçaları diyerek açık olan parçaları görebilirsiniz. Örneğin şöyle bir parça hazırlamıştım bunun için. Daha net görebilmek adına. 3B delik delme özelliği aslında isminden de anlaşılacağı üzere katı modelinizi otomatik olarak tanıyarak operasyon yapan bir menü. Dolayısıyla delik derinliklerinizi de birbirinden farklı olsa dahi otomatik olarak görecektir. Hemen şöyle kesit olarak görelim, daha net olsun. Tabi SolidCam'de kademeli delik delme ve delik tanıma gibi farklı özelliklerde birbirinden bağımsız delikleri filtreleyerek delebiliyorsunuz. Bunları da ayrıca anlatacağız. Öncelikle basit delik delme içerisindeki 3B delik delme özelliğine bakalım. Komuta dokunduğunuzda yine geometri kısmı burada yer alacak. Ancak hemen alt tarafta da modelinizi sizden seçmenizi isteyecek. Biz parçayı CAM'e aktarırken zaten hedef model olarak bu modeli tanımladığımız için şu an yeniden tanımlama yapmamıza gerek kalmayacak. Ben gelip sadece yeni diyerek normal delik merkezlerini seçiyormuş gibi aynı menüyle deliklerimi seçiyorum. Üçünü de seçti. Hedef modelim de burada aktif. Takım olarak bir matkap seçelim. Çapa uygun. Ne kadarmış? 12 mm. Yine takım bilgisi kısmından Z ilerlemesi yani delik delme ilerlemenizi girebilirsiniz. Ben bırakıyorum şimdilik. Seviyeler kısmında işin üst düzlemi burası dedik. Delik derinliğine müdahale etmedim. Ellemedim daha doğrusu. Şu an parçanın en alt seviyesini görüyor. 35 mm. Bakın şu şekilde dokunursak parçanın hemen alt tarafta görebilirsiniz. Tam boyu 35 mm aslında. Şu kısımda şimdi göstereceğim. Teknoloji sayfasında G81 kalabilir. Diğer menüde olduğu gibi müdahale edebilirsiniz. Kaydet ve hesapla diyorum. Şimdi operasyon içerisinde delik seviyesini şu an dokunduğum için 19,5 olarak aldı. Ben bunu değiştiriyorum ve tekrar şu noktayı seçiyorum. En alt seviyeyi görsün. Şurası pardon.
Şöyle 35 olarak kalsın. Şimdi hesaplatıyorum. Sınırlamış olduk. Şimdi gördüğünüz gibi bütün delikleri derinlikler farklı olmasına rağmen otomatik olarak bularak işliyor. Simülasyonları izleyecek olursak ilk deliğimizin derinliği 28 mm civarındaymış. Sonraki deliğimiz ve en baştaki deliğimiz. Bunların hepsini delik derinliklerini otomatik olarak bularak işliyor. Eğer siz ekstra derinlik tanımlamak isterseniz şuradaki değeri eksi olarak girdiğinizde, örneğin eksi 2 mm fazladan in dediğinizde bu sefer katı modelinize dalarak şöyle yaklaşırsak mevcut delik derinliğinden 2 mm daha fazla aşağı inecektir. Buradaki değeri offset değeri olarak düşünebilirsiniz. Tabi buradaki delikleri dilerseniz kısıtlayabilirsiniz. Az önce benim yaptığım gibi buraya gelip siz ben sadece eksi 10 mm delmek istiyorum derseniz şu değeri 0 yaparak o zaman sadece 10 mm kısmını delecektir. 3B delik delme özelliği de birbirinden bağımsız derinliklere sahip olan deliklerde kullanabileceğimiz özelliklerden bir tanesi. Bunu yapacağımız farklı operasyon şekillerinde, delik delme operasyonlarında bir sonraki videomuzda göreceğiz.